Herkese benden merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim var. Birlikte Roblox'ta saklambaç oynuyoruz. Ve aha yanıma geldi. Ebe yanımda. Yardım et. Hayır. <clears throat> Ya bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada bildirimleri açarsanız yayınlanan videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Efendim. Tamam. Oo, oo, aha burada. Atladı, yes. <clears throat> Bu arada arkadaşlar <clears throat> bugün dördüncü videom falan oldu. O kadar yoruldum ki. Yarın yine videolar gelecek. Arkadaşımla olabilir, kuzenimle olabilir, herkesle olabilir yani. Tek de yapabilirim. Bugün kuzenimle yapmayı tercih ettim. Hatta o yapalım mı dedi. Efendim. Hala saklanıyorum. Öyle bir yere saklandım ki beni hayatta bulamazsınız. Ha, videodayım, evet evet. Yo, ben yakalanmadım. Ha, sen.
Ben az önce yakalandım, evet. Ama bunda yakalanmadım şimdi. Bu arada <clears throat> arkadaşlar, az önceki videoda e, çok ses olduğu için kapattım, yeni videoya başladık. Sesler karıştı. Yeni videoya başladık da. Şu an beni gördü kesin. Ebe. O kadar belli ediyorum ki kendime. Sen öldün mü? <laughs> Ne ara? Yes, on kredi. Hı, tamam. Hı, ne? Yes, en sevdiğim bölüm. Ha? Ne? Ben sana kanal açmayı falan gösteririm, tamam. Tamam, çekeriz çekeriz, sıkıntı yok. Nasıl açacağını biliyor musun? Söyle bakayım nasıl? Nasıl, anlat bir, hani şeyden mi yapıyorsun yoksa nereden yapıyorsun? Evet. Orada kanalınız yazıyor, oradan mı? Aa, biliyor musun demek. Tamam. Oraya tıklıyorsun, yapıyorsun, ismini değiştirebilirsin. Ee, kanalın resmini ben e, değiştirmedim. Değiştir. Şöyle, kanalın resmi var ya. Sen kanalına girdin değil mi? Şu an kanalı kanalıma tıkla, oradaki kanalım mı ne yazıyor? <clears throat> Tıkla, orada resmin çıktı değil mi? Ne? Ne?
Neyse, anlamadım ya. Ne diyorsun anlamadım ki. Neyse, video çek. Video olmadı mı dedin? Yok, oldu oldu ya. Şu an seni görüyorum, ben kaçıyorum senden. <laughs> Hayır. Bak orada adam yakınında. Al çikolata. Nerede çikolata? Allah'ım ya. Ne? Tamam, sonra sonra hadi devam et oyununa. Kaçıyor bak. Kaçıyor arkanda. Hı. Şeyden zıpla, onu alırsın. Orada. Hadi yetişirsin. Zıpla oradan. Eline düştün. Ha, burada burada biri. Koş. Alırsın onu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi kaldı. Üstünde üstünde üstünde. Ha, orada orada. Arka, hayır, öbür tarafta, öbür tarafa koş. A- Ortadan geç. Nerede bu kız? Aşağı inmiş aşağıda. Zıpladı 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 zıpladı. Oha ya. Kanka e, şey var ya hani e, şeyin içinde, e, yukarı git. Şeyin içinde e, şey var ya hani kasa kasa kasanın içinde. Aha, kasanın içinde. Neredesin lan? Atla, kasanın içine git. Kasanın içinden çıkmış. Gidiyor. Daha iyi. Bay bay dedi gitti. <laughs> Hadi düş. Alırsın.
Kanka şu otomatta, otomatın üstünde bir tane var adam. Direkt senin önündeki. Bu otomatta ya, önündeki önündeki. Ha ha bunun içinde, bunun üstünde üstünde. Üstüne çık. Hı. Durduramıyorum. Kapatırsam kapatıyorum sadece. Durdurulmuyor bunda. Gideceksen git gel hemen. Tamam. Tamam tamam. Bu arada arkadaşlar derken ben olmadım. Lan kafayı vurdum. Donk diye. Ha şuraya bak yer buldum ben. Lan lan lan. Lan neredeyim ben? Heh. O kadar iyi yerdeyim ki. Arkadaşlar bak bakın yanıma. Burada bulabilirse vallahi helal olsun. O kadar iyi yere girdim ki. Arkadaşlar bu arada biraz sonra belki P U B G videosu gelebilir ya da yarın. Efendim. Tamam. Arkadaşlar duydunuz. Ee, bir daha video çekeceğiz. Yarın e, belki P U B G gelir. Hatta gelecek diyeyim. P U B G gelecek. Arkadaşımla mı tek mi oynayacağım o belli değil. Ama kesin P U B G gelecek yarın.
Bu arada kanka, o kadar iyi yere saklandım ki. Bu arada arkadaşlar, kanka dediğime bakmayın, kuzenim. De efendim. Kuzeniz kuzeniz. Ne? Ne? Nereden mi? Evet. Her yerden oluyor. Tamam. İsmini değiştirebiliyorsun istersen. Hı hı. Hesabını kurdun değil mi? Tamam. Birazdan şu maç bitsin. Ee, video bitecek. Hatta şimdi bitiriyorum. Mehmet Emin, yanımda değilsin ama bitiriyorum. Çünkü e, bitirmem gerekiyor, tamam mı? İkinci şey videoyu şimdi bitirmem gerekiyor. Anlatacağım ben sana. Videodan sonra anlatacağım ben sana. Tamam, herkese herkese <clears throat> e, iyi günler ve bay bay.